Merhabalar arkadaşlar. Ee, Uşak'tan Uğurlu Dişçilik firmasından sesleniyorum. Ee, İbrahim Gürcan ismim. Ee, bin dokuz yüz altmıştan beri devam eden bir aile şirketiyiz. altmış yıllık Türkiye'deki ilk dental üretici firmalardan birisiyiz. Belki bizim gibi birkaç tane var. Ee, kısa kısa videolar e, hazırlayıp e, sizlerin e, beğenisine sunacağım. Ee, uzmanlık alanımız olan konularda sektörümüze yararlı olmaya çalışacağım. Ee, takip ederseniz sevinirim. Ee, altmış yıldan bu yana e, özellikle metal grubu, döküm metalleri, soft bloklar, lazer sinterleme tozları, yani toz metalurjisi. E, pota grubunda e, yine işte indüksiyon potaları, santrifüj potaları, zirkon potaları, buralardaki refrakterler bir diğer ürün grubumuz. Bir diğer ürün grubumuz da separating disk, yani üç ürün grubumuz var. Bu konularda olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bilgilerimi, birikimlerimi aktarmaya çalışacağım. Ee, umarım yararlı olurum. Takip ederseniz sevinirim. Ee, üç farklı e, bayimizle sizlere hizmet veriyoruz. İstanbul'dan e, Dentindex Dental, e, İzmir'den Dentindex Corner, e, Konya'da Plasdent ile üç bayimizle bütün Türkiye'ye e, ulaşmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda yurt dışında e, on beş yirmi ülkeye ihracat yapıyoruz. E, konumuzda Türkiye'deki e, tek firmayız. E, dolayısıyla e, yardımcı olmak e, ve sektörü bilgilendirmek adına birikimlerimizden istifade etmek isteyenler videolarımızı takip edebilirler. Ee, tekrar teşekkür ediyorum herkese, saygılar sunuyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.